Ay herkes Tuğyan'ı hapse sokma telaşında, bir sürü yalancılar çıkıyorlar ya. Bu e, devlete yalan söylemek suç değil mi arkadaşlar ya? E, bu yayına bağlanan kadıncağızı dün bütün sosyal medya bunu konuştu. Ya insanlar kafayı baya baya yemiş sıyırmış ya. Ya işi devlete bıraksanız artık. Ben şimdi size biraz Çınarcık'ı anlatayım arkadaşlar. Çok kötü anılıyor çünkü. Çınarcık eskiden biz çocukken İstanbulluların yazlık olarak kullandığı bir sayfiye yeriydi. Aynı Bodrum gibi. İstanbullular zaten bir e, Çınarcık'ı kullanırdı, bir de Bayramoğlu'nu. İkisi de çok nezih yerlerdi. Çınarcık zaten şahaneydi başlı başına. İşte bütün sahil şeridine apartmanlar yapılmış o zaman. Hepsi denize sıfır. Zaten denizde o zaman girilebilir düzeyde, yani şimdiki gibi değil. Şimdi girilmiyor. Orada denize girersen zaten sakıncalı. Ee, eskiden böyle bir yerdi. Yerlileri vardı. Kışın bomboş olurdu. Biz Haziran'da giderdik. Okullar kapanınca açılana kadar orada kalırdık. Yerlileri de çok tatlı insanlardı. Ee, onlar da işte para, çok iyi para kazanırdı yaz döneminde. İnanılmaz e, hem yerlileri hem yazlıkçıları çok düzgündü. Şimdi ben duyduklarım karşısında çok üzülüyorum. İşte yok orada çeteleşmeler oluyormuş, işte uyuşturucuyla ilgili sıkıntılar oluyormuş. Ne oldu ben size anlatayım. Depremden sonra zaten Çınarcık'ın öyle bir bakın bir sahil şeridi, Taşliman bölümü vardır işte bizim evlerin, yazlıkçıların olduğu yer. Orası çok iyidir. Bir de İskelenin oradan sonrası işte bu şeylerin de oturduğu yer. Oralar şeylerin, yerlilerin oturduğu. Fakat yerliler otursa da düzgün bir yer.